Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte matrak futbol oynayacağız. Gayet eski bir oyun yani. Tüm dört büyükler var. Beşiktaş, Galata, Trabzonspor, Fenerbahçe, Bursaspor ve Kayserispor. Biz şampiyon olmaya çalışacağız. Tabii büyük oynuyoruz. Bakalım ilk rakip kim olacak? Bilgisayar kendisi seçiyor rakip ve Trabzon. Tüm takımları sırayla yenip şampiyon olmaya çalışacağız. Trabzonspor'la başlayalım şimdi. Oyunun yani eskiden sürekli oynuyordum. Nasıl oynandığını unutmuş olabilirim. Bakayım neler yapabileceğim. Ah! Başladı. Yani eskiden takıntılı gibi oynuyordum. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Adamlara falan kayma var. En sevdiğim bu uzunlardı. Ah! Girmiyor ki top. Bak. Tak. Ya adam uçtu. <laughs> Bazen bug'a giriyor adamlar kayınca ya. Lan top bende. Şşş, tak gol. Hele şükür ya. Tak. Gol sevinçleri de mükemmel. bir sıfır. Devamlı getirmiyor. Şey bir de sol üstte özel şutlar falan var. O da olunca daha güçlü şut çekiyorlar. Yani gol isabet ettirirsen gol olmama ihtimali yok. Ya senin bug'ını ya ama ya. Korner. Hadi. Atarım. Hadi be. Kaleci de. İlk maç bir bir sıfır bitecek herhalde. Daha atamaz onlar bence. Tak. Çok saçma gitti. Hayır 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 hayır. Ha? Tak. İlk maç bir sıfır. İçlerinden geçti. Aa ikinci yarı pardon. Unuttum ikinci yarıyı. Topu niye bize attılar? Bak şimdi izle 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 izle. Tak. Tak. İkinci gol. Hep her karakterin kendine ayrı sevinci var. Tüm takımların karakterleri. Tak geçir. Hayır ya. Ben de. Bak şimdi izle izle izle. Hayır alamadım. İzle.
Tak. Boom. Eskiden takıntılı gibi oynuyordum ya bu oyunu. Hayır. Sal şu topu. Sal o topu. Ya yuh. Ha, hadi. Ha pas. Şat. Ah. Çok yamuk gitti. Oyunda sürekli bug oluyor ama gene de ben <laughs> seviyordum oyunu ya. Eğlenceliydi. Hayır hayır hayır. Ah. Hayır. Yanlışlıkla şuta bastım. Hadi be dedim, girdim. Trabzon'u üç sıfır aldım. Şimdi sıradaki rakip bakalım kim? Trabzon'u eledik. Galata. Bence Galata'yı da alırım ya. Bak şimdi direkt ilk dakikadan tak. Hadi be. Ben de ben de ben de ben de. Evet. Bak izle şimdi. Tak. Hadi üst direkt. Ben de. Ya aldım. Aldım. Vaça vaça. Anlat. Hadi. Salın bana topu. Ve korner. Çok saçmaydı. Hadi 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 hadi. Ah. Çok saçmaydı ama. Ay girmiyor ki top ha. What? Tak. Hayır. Direkt. Uzaktan deneyeceğim. Ya yuh. Ay direkten direğe çarpıyor be. Ben sizin içinizden geçerim bak. Aa da ben. Hayır. Aa da bende. Hop. Ta. Korner. Hadi bir de özel vuruşum da var. Ya hadi. Hele şükür ya. Ve sonunda Galata'nın da içinden geçtik. üç sıfır. Devam. Şimdi bakalım kimi yeniyoruz. Beşiktaş. Haydi be dedim belki finale iyi bir takım kalır. Bursa ve Kayseri arasında kalacaktık final. Bak şimdi direkt bir gol. Ama çok yamuk vuruyor. Benim suçum yok.
Aha, top bende. Uzaktan deneyeceğim. Tak! Aa! Ceza sahası dışından. Hadi. Korner. Hadi ben de ben de ben de ben de. Ya salak at artık ama ya. Üf. Ve kendi adamıma da kayabiliyorum ya. Çok iyi düşün. Ve tak gol. Ha dedim girmezse artık. iki sıfır. Peki bir sen bir şey merak ettim. Hadi be, olmuyormuş. İlk yarı bitti. Dur bir saniye. Acaba kendi kalemden özel şutla gol atabilir miyim? Deneyeceğim. Salın bana. Ya verin şu topu. Hadi verin. Hah. Şimdi kendi kalemden karşı takıma özel şutla gol atmaya çalışacağım. <laughs> Oluyormuş. İlk defa az önce Beşiktaş'tan bir gol yedim. Hayır. Ya bana bir adam ver. Ha? Peki sıfırdan atabilirim. Hayır ya, maç bitti. Sıfırdan deneyecektim. Beşiktaş'ı da yendik. Şimdi kimi veriyorsun? Kayseri. Yarı final maçı. Fenerbahçe Kayseri. Fenerbahçe uzaklardan denedi. Kaleci. Bak sen hiç dokunmayacağım. Acaba alır mı bizimki? Tak. Ben de. Tak gol. Hayır. Çok yamuk attı. Ne oluyor? Hayır sen ne oldu az önce? Adam ceza sahası dışından aldı. Baga girdi lan. Kayseri'de o kadar zorlandım ki neyse. iki bir bitti. Hele şükür ya. Ha son anda kazandım.
Şimdi Bursa'yla final maçı. Evet. Oo, tak. Hadi be. Tak. Ya yuh ama ya. Ve hadi. Hayır. Ay. Hayır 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 hayır. Ah, direkt. Hayır ya. Ne? Salak. Atamadı. Atamadı. <laughs> Salak. Ay harbiden atamadım o. Ah, bak şu kadar basit. Hadi be. Olmadı. Başaramadık. Sen nasıl bir psikopatsın? O adam topun üstüne oturarak havaya attı. İşte bu ayrı bir zeka. Lan yürü. Lan gel lan. Hayır hayır hayır. Bu kendi adamına tak taktım. Hayır hayır hayır. Alırlarsa gol atacaklar. Özel güçleri doldu. Hayır. Ya bir bug'a girme. Hayır. Neden özel gücünü kullanmadı? Tak. Ve üç sıfır. İkinci yarı ve sıfır. Tak. Ya. Hayırdır oğlum? Hayırdır la? Aldı. Hayır ya, son anda aldı. Şerefsiz. Hadi. Hadi. Ya bir adamı seçer misin? Tak şişko şişko ya. Ve şat. Hayır. Çataldan döndü. Ben de ben de ben de. Hayır. Hı? Ya adamlar havadan gelen topu eliyle alıp şey yapıyor. Sıfırdan atar mıyım? Hadi be. Tak şampiyon. Şampiyon Fenerbahçe. Bitmiştir. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.